Merhabalar. Başlangıç seviyesi ikinci derse hoş geldiniz. Derslerin başında Sihirli 10 ya da Sihirli 6, Magic 10 ya da Magic 6 olarak adlandırılan bazı ısınma pozları var. Jivamukti yoga kurucularından Sharon Gannon'ın hazırladığı. Kısa böyle 5-10 dakikalık bir vücudu ısındırmak için hazırlanmış bir sekans. Bunu sabahları kalkınca da kendiniz şöyle bir kendinize gelmek, ısınmak için tekrarlayabilirsiniz. Bu Magic Six Sihirli 6'da pozların detayına girmiyorum. Sadece arka arkaya uygulayacağız. Daha sonra da öne katlanma pozlarıyla Basic Class 2 başlangıç seviyesi ikinci derse devam edeceğiz. Şimdi Magic Six Sihirli 6 için matımızın önüne gelelim. Ve dizlerimiz el diz pozisyonuna gelelim. Ve buradan aşağı bakan köpek pozisyonuna gelelim. Ayaklarımızı taktık. Nefes al. Nefes ver 1. Burundan nefes al. Burundan ver 2. Nefes al. Nefes ver 3. Nefes al. Nefes ver 4. Nefes al. Nefes ver 5. Nefes al. Nefes ver 6. Nefes al. Nefes ver 7. Nefes al. Nefes ver 8. Nefes al. Nefes ver 9. Nefes al. Nefes ver 10. Nefes al. Ayaklarınla ellerinin arkasına doğru yürü. Bir ayak boyu eller ve ayaklar arasında mesafe kalsın. Eğer eller yere değmiyorsa blok kullanabilirsiniz. Uttanasana. Öne katlanma. Nefes al. Nefes ver. 1. Baş rahat. Nefes al. Nefes ver. 2. Nefes al. Nefes ver. 3. Nefes al. Nefes ver. 4. Nefes al. Nefes ver. 5. Nefes al. Nefes ver. 6. Nefes al.
Nefes ver 7. Nefes al. Nefes ver 8. Nefes al. Nefes ver 9. Nefes al. Nefes ver 10. Nefes al. Ayaklarını matın kısa kenarı genişliğinde aç ve squat pozisyonuna geleceğiz. Dizlerimizi bükerek ayaklar iki yana doğru açık. Oturma kemikler yere doğru. Eğer topuklarınız yere gelmiyorsa benim gibi altına blok ya da bir katlı battaniye koyabilirsiniz. Kalçam aşağı doğru. Nefes al. Ellerini dua pozisyonunda birleştir ve dirseklerinle dizlerini dışarıya doğru ittir. Squat. Omurganı yukarıya doğru uzat. Nefes al. Nefes ver 1. Nefes al. Nefes ver 2. Nefes al. Nefes ver 3. Dirsekleri ittiriyorsun. Dirseklerle dizleri. Nefes al. Nefes ver 5. Nefes al. Nefes ver 6. Nefes al. Nefes ver 7. Nefes al. Nefes ver 8. Nefes al. Nefes ver 9. Nefes al. Nefes ver 10. Şimdi matın üzerine otur. Ayaklarını uzat ve dizlerinin olduğu yere ayaklarını koyarak dizlerini bük. Nefes al. Sol kol yukarı kalksın. Nefes verirken sol dirseğinle dizlerini kavra. Sağ el kalçanın arkasında, omurganı dikleştir. Nefes verirken sağ tarafa doğru twist. Bakış sağ omzun üzerinden arkaya. Nefes al. Nefes ver 1. Nefes al. Nefes ver 2. Nefes al. Nefes ver 3. Nefes al. Nefes ver 4. Nefes al. Nefes ver 5. Nefes al. Öne doğru dön. Nefes verirken Sağ kolla dizlerini sağ dirseğinle kavra. Sol el kalçanın gerisinde. Nefes verirken sol tarafa doğru dön. Bakış sol omzun üstünden geriye, sola doğru twist. Nefes al. Nefes ver 1. Nefes al. Nefes ver 2. Nefes al. Nefes ver 3. Nefes al. Nefes ver 4. Nefes al. Nefes ver 5. Nefes al, öne doğru dön. Nefes ver, iki bacağını öne doğru uzat. Nefes al, sağ dizini bük ve sağ ayağını sol dizin dışında yere koy. Nefes al, sol kolunu yukarı doğru uzat. Nefes verirken sağ el kalçanın arkasında, sol dirseğim sağ dizimin dışında sağa doğru twist. Bakış sağ omzun üstünden ileriye. Sol ayağım flex, aktif. Nefes al, nefes ver 1, nefes al, nefes ver 2, nefes al, nefes ver 3, nefes al, nefes ver 4, nefes al, nefes ver 5. Nefes al, öne doğru dön. Nefes ver, sağ ayak solun yanına uzansın. Nefes al, sol dizini bük ve sol ayak sağ dizin kenarında yerde. Sol el kalçanın kenarında. Nefes al, sağ kolunu yukarı doğru uzat. Nefes verirken sağ dirsek sol dizin dışına doğru ittiriyor ve sola doğru dönüyoruz. Bakış sol omzun üstünden geriye. Sağ ayağım aktif flex. Nefes al. Nefes ver. 1. Her nefes alışta omurgayı uzatmayı deneyimle. Nefes al. Nefes ver. 2. Nefes al. Nefes ver. 3. Nefes al. Nefes ver. 4. Nefes al. Nefes ver. 5. Nefes al, öne doğru dön. Nefes ver. Sol ayak sağın yanında yerde. Nefes al, elleri omuz hizasında yere koy. Nefes verirken topuklarının üzerine doğru gel. Kalçanı yukarı doğru kaldır ve dizlerden omuzlara doğru düz bir çizgi yapabiliyorsan nefes verirken kafanı arkaya doğru bırak. Eller yere itiyor. Ayaklar ve ellerden yere itiyorsun. Nefes al. Tabletop. Nefes ver. 1. Nefes al. Nefes ver. 2. Nefes al.
Nefes ver 3. Nefes al. Nefes ver 4. Nefes al. Nefes ver 5. Nefes al, başı yukarı doğru kaldır. Çene göğüs kafesine gelsin. Nefes verirken kalçanı yere doğru indir. Tabletop'ta 10 nefes kadar da kalınabiliyor. Evet, bu Magic Six ile vücudumuzu biraz ısındırdık. Şimdi Kapalabhati nefesine geçeceğiz.